Alışverişin zam anı geldi. Enflasyon yüzde on dört açıklansa da gerçek enflasyon zam marketlerde. on sekiz doksan olan sıvı ayçiçek yağı yüzde seksen zamla otuz üç doksan beş, zeytinyağı kırk yedi doksan beş yerine yetmiş dokuz doksan beş. Beyaz peynir yirmi bir doksan beş değil, şimdi yirmi dokuz yetmiş beş. iki bin yirmi Ocak ayında beş doksan beş olan dört yüz gram yeşil zeytin artık dokuz doksan beş. Tavuk mu yumurtadan pahalı, yumurta mı tavuktan? bir kilogram tavuk on iki doksan beş ama on beşli yumurta dokuz doksan beş değil, tam yirmi iki doksan beş. iki bin yirmide aynı parayla doldurduğunuz sepetin artık sadece yarısını doldurabilirsiniz. Enflasyona güvenme, kasada kalma. Zam, paran olsa da alsan.